Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. on dördüncü sezon gelmiş bu arada. Hatta onu da göstereyim. Bir de kısa bir maç atarız. on dördüncü sezonu da göstereceğim size. Tabi ben de oyuncu olmadığı için yükseltemedim ama sorun yok. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Size Royal Pass'ı göstereyim. Ben aslında YouTube'dan bulmaya çalışıyordum. Bulamadım, sonra bulamadım, sonradan aklıma geldi. Lan ben mal gibi niye kendi hesabımdan girip Royal Pass'ı göstermiyorum? İşte salaklık. Bunu e, ilk altı yüz altmış U C veriyorsunuz ya. Bunu pompalıyla bu seti veriyor işte size. Set güzel. Pompalı çok güzel ama. Çok beğendim. İşte U C falan veriyor. Sonra başka şu anahtarlığı veriyor. Bu da güzel. Yine U C. Bu ne? Dans. Ha, takım arkadaşına yapabiliyorsun bunları. Oo, çok güzel lan. Muhteşem arkadaşlar. Muhteşem ötesi. Sonra <clears throat> o kask, kask da güzelmiş ha. Kaskı da beğendim. yirmi levelde veriyor kaskı. Bu dansa bakalım. Bu da güzel. Geçelim. O tava veriyor. Güzel. Sanki ben de alacak gibi konuşuyorum ya. Elbise de bunu pek beğenemedim. Bu hiç güzel değil. Sezon on dördün işte şeyini veriyor. Buradan zaten bana, ben almayacağım şimdi, pardon. Zaten bana çıkmaz. Nerede? Geçelim, buraya geçtik. Geçtik, geçtik. Neredeyiz? Heh. Şapka, şu elbisenin şapkası. yüz level çok güzel ama onda çok güzel bir set var. Uçağı ben pek beğenemedim. Sonra işte profil fotoğrafınıza koyacaksınız. Koyarsınız. Bu M dördü ben anlamadım. Neyse, o açılarına kadar bombaya bakalım. Bombada da pek bir şey yok. M dört açılsana. Neyse, biz oraya bir daha geri döneriz. Yine bir kutu bakayım. Aa, oldu. Ben bu M dörtten hiçbir şey anlamadım. Yani zaten bunu da kullanmıyorum. En sevmediğim silah. Yine çerçeve. U C ve altmış sev-, level'ın elbisesi çok güzel ama.
Of, şuna bak. Niye olmadı lan bu? Ha, şimdi oldu. Oha. Ben böyle arkada sallanan şeyleri çok severim. Ondan sonra o yakıyor ya. Bir dakika. Çantayı kimse beğenmedi. Bence çanta güzel. İtfaiyeci çantasıymış. Güzel çanta. O asıl şeye geldik. M dört muhteşem. Sonra geçelim. Dans var. Kanatlı tren. Allah Allah. Ve asıl yerimize geldik arkadaşlar. yüz level'da şu seti alacaksınız. Tabi siz yükseltirseniz. Bizde nerede U C? Daha altı yüz altmış U C bile veremiyoruz. Yükseltin şuradan. Bari ben yükseltemiyorum, siz yükseltin. Neyse bir maça girelim. Şunları alalım da. Fakiriz, ne yapalım? Fakiriz ama gururluyuz. Durdurup geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Açıkmış valla. Bir dakika şu tümünü kapatayım da. <clears throat> Bu ne lan, bir tanesinin bayrağı değişik. Neyse zaten biri de çıkmış. Ama he geldi zannettim, çıkmış ya. Böyle iş mi olur? U M P'lerle ne yapacağız Allah aşkına bir söyle ya. Bu nasıl harita lan böyle? İlk defa görüyorum. <clears throat> Şöyle. Ha bu şey, ben burayı çok severim. Burada iki ev var. Hani lan evler? Yalanım sıçıldı. Nasıl bayıldım? Çalacaklar. Ağzına tükür. Allah sana al. Gel buraya, gel buraya. Lan internet. Çalmayın lan benim internet. Çalmayın, internetimle alakalı. Çalmayın leşimi, çalmayın. Bak orada sıkıp sıkıp duruyorsun. Çaldın leşimi. Al sana bombe. Tut onu. Yemedi lan. Aha. Gördüm gördüm. Ana. Lan nasıl öldürdün? Ya arkalamış ya.
Ya böyle iş mi olur? Neyse bir daha atlıyoruz. Atla. Atlasana kardeşim. Ev var diye gittim anasını satayım. Ev filan yok. Ne adı anladım böyle işte. Şuraya gideceğim. Bir numara bayıldın mı? Vallahi gelemem kardeşim. Bizi nereye atlamışsın? Yo yo gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Şuraya gideceğim, adam vuracağım. Şimdi adam vuracağım dedim, kesin öleceğim. Ölmem ölmem. Bir dakika atladım. Ama öldüğüm yere atladım. Ona ne oldu? Lan lan lan. Lan lan. Ya yapma ama ya. Ya onu kaldıracak şimdi ya. Ya böyle iş mi olur ama? İki leşimi çaldılar. Biri çalındı. Birisini bayılttı. Böyle iş mi olur ya? Ay, geldim arkadaşlar, az önce takım arkadaşımı izliyordum da o yüzden. Lan bizim takım bak, şuraya gidelim, hepsini avlayalım. Ben yine oraya gideceğim. Kararlıyım onları almak. Lan bir numara bir bıkmadım bayılmaktan, yemin ederim deli ediyorum benleri. Bak şuraya gelin. Yok orası değil lan, çok oldu. Şuraya doğru gideceğim. Şuraya doğru, şuraya doğru. Yani işaretledim yerden <clears throat> arkalayacağım onları. İnşallah izin fırsat verirse Allah. Bir atladım onların yanına anasını satayım. Buradan avlarım onları. Vallahi da avlarım. Bomba gitmez ama. Oo iyi gitti ama. Arkamdan biri mi geliyor? Lan ne oluyor ha, yaprakmış. Diyorum biri mi atlıyor? Lan yanıma drop atılmış. Niye atladın buraya? Hani lan burası cıvıl cıvıldığını adam kaynıyordu. Gelelim dedik. Aha. Ya senin gibi dürbünüm ben. Adam girdin oraya bir daha da çıkmazsın anasını satayım. Niye mal gibi attım ki ben? Aa yanıma drop atıyor. Ben de yeni görüyorum. Ya iş yapar alalım. Lan lan lan.
Şuraya geçeyim. Bir dakika, şunu şöyle yapayım. Lootlarına bakayım değil mi ya? Şimdi onlarla uğraşamam. Bir bomba alalım. Biz bombacı mülayimiziz. Mülayimiziz. Lan lan lan. Lan. Ya ama be, arkalamayın artık. Bıktırdınız beni. Arkalamayın. Bıktım. Bak tam buraya işaretledim. Bekleyin geliyorum lan. Yanlış işaretledim. Yo doğru geliyorum lan, bekleyin. Zaten burada gözüküyor. D B S almadan seni geliyor. O tamam. Bekle geliyorum, arkalayacağım seni. Bekle dostum. Seni var ya öyle bir arkalayacağım ki sen beni nasıl arkaladıysan ben de seni öyle arkalayacağım. Alacağım D B S'imi de zaten. Bekle lan geliyorum. Ağzına tüküreyim. Ya hay mermine ya, hay mermine ya. Lan kimse yok mu yanımda? Maç bitti arkadaşlar. üç leş aldım. İyi zaten biri de dört almış. İyidir yani. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.